Alıyorum hemen, bir dakika geliyorum. Dur bir dakika. Bir dakika geliyorum. Sinirim bozuldu. Ay tuvaletin kapısını kapayım, gece rüyama girecek. Siz bakmayın, ben şimdi size şov yapıyorum dedi. Ay sinirim bozuldu, ay bilmem ne oldu falan filan. Siz böyle eğlenin meylenin, böyle işte mala bağlayın falan filan. Yoksa sen benim aslında <laughs> karanlık tarafımı bir bilsen, benim aslında aklımda neler var, neler neler, ne dünyalar var biliyor musun? Kapkaranlık, bir de bir Oğuz Sasi'nin bir de karanlık bir tarafı var. Heh, o dünyayı hiçbir zaman bilmeyeceksiniz. Ama vakti geldiğinde bilirsiniz. Şimdilik hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam edelim. Yani bunlar falan fıs fıs yani. İşte ben de dalgasına orada hareket çekiyorum size. Ne var lan falan diyorum böyle. Ay çok korkunç falan diyorum. Dur bakayım bir. Tamam. Evet, aldım içeceğimi. Karpuz çilek sulu. Su karış, su karışımı. Dark Side Sasi var oğlum. Ben de sen o bir bilsen. E, bırak YouTube'u, Twitch'i bilmem neyi falan filan. Türkiye'de bütün dünyada kapanır. Derler bu nasıl bir manyak yani. Evet. Ben gidiyorum.